Merhaba arkadaşlar, Şerife'nin İğne Oyaları YouTube kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle zürafa yapımını yeni başlayan arkadaşlar için tek tek yavaş yavaş anlatmaya çalışacağım. İnşallah faydalı olurum. Hemen şöyle yapımına geçiyorum arkadaşlar. Gördüğünüz gibi inci gibi giden güzel zürafa yapımı. Evet arkadaşlar, yazmamı kıvırarak, çok sıkmadan rahat bir şekilde kıvırarak parmağımın üzerine yerleştiriyorum ve belirli aralıklarla zürafamı yapıyorum. Evet, zürafa yapımı arkadaşlar. İğnemizi battık. İpimiz üzerinde kaldı iğnenin. Yani bu şekilde değil, bu şekilde. İğne altta kaldı. Alttan iki kez dolandırarak düğümümü atıyorum. Zürafa bu arkadaşlar. Evet, yine üstten alttan iki kez dolandırarak düğümümü atıyorum. Düğümlerimizin sıkı oluşuna bakın arkadaşlar. Sıkıyım derken de yazmamızın altını delmeden, yıpratmadan yaparsak daha güzel olur. Evet, ip üzerinde alttan iki kez çevirdim. Zürafamı yaptım. Evet arkadaşlar, yazmamızın kenarını bu şekilde önceden zürafasını gidip daha sonra üzerine model koyduğumuz zaman daha güzel, daha şık duruyor. Tabii ki bazı modellerde beraber de götürebiliyoruz. Zürafa ve modelin yapılışını beraber gidebiliyoruz. Evet, bu şekilde arkadaşlar kenarı kıvırarak düğüm tekniği arkadaşlar. Zürafa düğüm tekniği. Bu şekilde yazmamızın kenarını kıvırdık. Parmağımızın üzerine yerleştirdik. Alttan tutarak ip iğnenin üzerinde. Batıyorum. Yine iğnemin üzerinde.
Batıyorum arkadaşlar. İp iğnemin üzerinde alttan iki kez dolandırarak düğümümü atıyorum. Zürafamı oluşturuyorum. Evet arkadaşlar, ben de bu videolardan faydalanarak arkadaşlara teşekkür ediyorum. Bugünlere geldik elhamdülillah, güzel işler çıkartıyorum. Yapamam demeyin. Ben bu işi yapamam deyip sıkılmayın. Gerçekten yaparsınız. Herkesin yapabileceği bir iştir. Ve evinize katkıda bulunabilirsiniz bu işi yaparak. Ben şu an güzel işler çıkartıyorum. Evime destekte bulunuyorum. Yani yeri geldiğinde zevkli gidiyor. Yeri geldiğinde tabii ki yoruyor. Yorucu bir iş olabiliyor. Ama herkesin yapabileceği bir iştir. Bunu söyleyebilirim. Hemen pes etmeyin. Zamanla düzelecektir. İlk önce işte yapamazsınız. Düğümleriniz sıkı olmaz. Bilmem bozuk durur. Yazmaların altı delinir. Ama bunu zamana bırakmanızı tavsiye ediyorum. İlk önce zaten yazmayla başlamayın. Küçük bir bez ayarlayarak o bezin üzerinde gidebilirsiniz. Zürafa yapımını öğrenme aşamasında o şekilde yapın arkadaşlar. Evet arkadaşlar, bu şekilde yazmamızın kenarını zürafamızı gideceğiz. Gayet kolay. Gördüğünüz gibi yazmamı hiç delmeden, yıpratmadan zürafalarımı tamamladım arkadaşlar. Bu şekilde gidiyoruz. Bu videomun da sonuna geldim arkadaşlar. Sormak istediğiniz detaylar olursa, anlatamadığım şeyler olduğunda bana ulaşabilirsiniz. Elimden geldiği kadar yardımcı olmaya çalışırım. Evet arkadaşlar, videomu beğendiyseniz, sizlere yardımcı olabiliyorsam abone olup beni desteklemeyi unutmayın. Herkese teşekkür ediyorum. Hayırlı günler.